Herkese merhaba. Kanserin yayılmasını önlemeye yardımcı olan 8 güçlü besini ve bu besinlerdeki anti-anjiyogenik maddeleri konuşacağız. Anjiyogenez, vücudun yeni kan damarları yapma süreci. Normalde yaraların iyileşmesi veya organların düzgün çalışması için gerekli. Ancak kanser hücreleri bu süreci kötüye kullanır. Kanser büyümek için oksijene ve besine ihtiyaç duyar. Kendi başına yeterli kan alamaz. Bu yüzden yeni damarlar oluşturması için vücudu kandırır. Yeni damarlar sayesinde tümör daha fazla besin alır ve hızla büyüyebilir. İşte bu yeni damarlanmaya anjiyogenez diyoruz. Kısacası anjiyogenez tümörlerin beslenmesine ve büyümesine yardımcı olan bir süreç. Bu yüzden kanser tedavisinde anjiyogenezi durdurmak, tümörün büyümesini engellemek için kullanılan bir yöntem. Bilimsel araştırmalar bazı besinlerin anjiyogenezi baskılayarak tümör büyümesini ve metastazı yani yayılmayı durdurabileceğini gösteriyor. İşte bu besinlerden 8 tanesini göreceğiz. Birincisi yeşil çay. Yeşil çayda bulunan epigallokateşin gallat adlı bileşik güçlü bir şekilde anjiyogenezi baskılar. Bu bileşik kanser hücrelerinin yayılmasını engellerken tümörün yeni kan damarları oluşturmasını da durdurur. Çeşitli araştırmalar yeşil çay içmenin özellikle meme, prostat ve akciğer kanserine karşı koruyucu etkiler gösterdiğini bulmuştur. Düzenli yeşil çay tüketimi bağışıklık sistemini destekler ve serbest radikallerle savaşır. Ayrıca bu bileşik sağlıklı hücrelere zarar vermeden kanser hücrelerini hedefleme özelliği de var. Kanser tedavisi gören kişilerin yeşil çayı bir tamamlayıcı olarak diyetlerine eklemeleri önerilir. Ancak yeşil çayın fazla tüketimi mide problemlerine neden olabileceği için dikkatli olmakta fayda var. Bu yüzden günlük 2-3 fincan yeşil çay yeterli. İkincisi zerdeçal. Zerdeçalın aktif bileşiği olan kurkumin anti-enflamatuar ve anti-anjiyogenik özellikler gösterir. Kanser hücrelerinin çevresinde yeni damarların oluşmasını baskılayarak tümörlerin büyümesini durdurabilir. Kurkumin ayrıca hücre ölümünü tetikleyerek kanser hücrelerinin hayatta kalmasını da zorlaştırır. Kurkuminin en etkili kullanımı zeytinyağı ve karabiberle birlikte alınması. Bu kombinasyon kurkuminin vücut tarafından emilimini artırır. Ayrıca zerdeçal inflamasyonu azaltarak bağışıklık sistemini de destekler. Kanserle mücadele eden kişiler için zerdeçal tüketimi doğal bir tedavi seçeneği olarak düşünülmelidir. Üçüncüsü brokoli ve Brüksel lahanası ailesi. Brokoli ve diğer turpgiller sülforafan adlı bileşik içerir. Sülforafan anjiyogenezi baskılar ve kanser büyümesini durdurur. Özellikle meme ve prostat kanseri gibi hormon duyarlı kanserlerde etkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış.
Aynı zamanda bu sebzeler detoksifikasyon süreçlerini de hızlandırarak kanserojen maddelerin vücuttan atılmasını da sağlar. Brokoli tüketimi ayrıca bağırsak sağlığını destekler çünkü yüksek lif içeriği sindirimi kolaylaştırır. Sülforafan karaciğerde detoksifikasyon enzimlerini aktive ederek vücuttaki toksinlerin temizlenmesine de yardımcı olur. Düzenli olarak brokoli tüketmek kansere karşı genel bir koruyucu kalkan oluşturabilir. Ancak sülforafan içeriğinin korunması için brokolinin fazla pişirilmemesi gerekir. Buna da dikkat etmeniz lazım. Dördüncüsü domates. Domatesin kırmızı rengini veren likopen güçlü bir antioksidan ve anti-anjiyogenik özelliklere sahip. Likopen prostat kanseri başta olmak üzere çeşitli kanser türlerinde tümör büyümesini yavaşlatabilir. Domates tüketimi ayrıca hücre hasarını önleyerek vücudun genel sağlığını da destekler. Likopenin en iyi emildiği şekil domatesin pişirilmiş hali olarak bilinmektedir. Yani menemen. Bu yüzden domatesi çiğ tüketmenin yanı sıra pişmiş olarak da yemek faydalı. Likopen ayrıca cilt sağlığını da destekler ve cildin serbest radikal hasarına karşı korunmasına yardımcı olur. Domates tüketimi özellikle erkeklerde prostat sağlığı için de önemli. Günde bir porsiyon domates tüketimi kanser riskini düşürmede de etkili olabilir. Beşincisi nar. Nar içerdiği polifenoller sayesinde anti-anjiyogenik ve antikanserojen etki gösterir. Bu bileşikler prostat kanseri hücrelerinde anjiyogenezi baskılayarak kanserin ilerlemesini yavaşlatabilir. Ayrıca nar güçlü bir antioksidan kaynağıdır ve bağışıklık sistemini destekler. Narı düzenli tüketmek vücudun serbest radikallerle savaşmasına yardımcı olur. Nar suyu da kanser riskini azaltmada etkili olabilir. Ancak işlenmiş ürünler yerine taze nar suyu tercih edilmeli. Çünkü yapılan araştırmalar narın prostat kanseri hücreleri üzerindeki büyüme hızını yavaşlattığını gösteriyor. Nardaki antioksidanlar hücrelerin yaşlanmasını da önleyebilir. Her gün bir bardak nar suyu içmek genel sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. Altıncısı yaban mersini. Yaban mersini yüksek antioksidan içeriği ve antosiyaninler sayesinde kanser hücrelerinin büyümesini durdurabilir. Anti-anjiyogenik etkisiyle yeni kan damarlarının oluşumunu da engeller. Ayrıca bu meyve vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı koruyarak genel sağlık üzerinde olumlu etkiler de gösterir. Yaban mersini ayrıca beyin sağlığını destekler ve hafızayı güçlendirir. Antioksidanlar beyin hücrelerini oksidatif strese karşı korur. Yaban mersini tüketimi kan şekeri seviyelerini de dengeleyebilir ve kalp sağlığını destekler. Günde bir avuç yaban mersini yemek kansere karşı koruyucu bir etki yaratabilir. Düzenli olarak bu meyveyi tüketmek ise vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilir.
Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayanlar için abone olmayı unutmayın lütfen. Gelelim diğerine, yedincisi soya. Soyada bulunan genistein özellikle meme kanserine karşı koruyucu etkiler gösterir. Genistein kanser hücrelerinin çevresinde yeni damarların oluşumunu baskılayarak tümörlerin büyümesini durdurur. Soya ürünlerini tüketmek hormon seviyelerini düzenleyebilir ve kansere karşı koruma sağlayabilir. Soya aynı zamanda menopoz dönemindeki kadınlar için faydalı çünkü östrojen seviyelerini dengelemeye yardımcı olur. Yapılan araştırmalar soya tüketiminin meme kanseri riskini azaltabileceğini gösteriyor. Ancak aşırı soya tüketimi hormon dengelerini bozabileceği için dengeli bir şekilde tüketilmelidir bu soya. Soya ayrıca kalp sağlığını da destekler ve kolesterol seviyelerini düşürür. Son olarak sekizincisi sarımsak. Sarımsak bağışıklık sistemini güçlendiren allisin gibi bileşenler içerir. Aynı zamanda anti-anjiyojenik özelliklere sahip olan sarımsak yeni kan damarlarının oluşumunu engelleyerek kanser hücrelerinin yayılmasını durdurur. Sarımsak genel sağlık için de oldukça faydalı ve birçok kanser türüne karşı koruyucu özellik gösterdiği gösterilmiştir. Sarımsak ayrıca kalp sağlığı üzerinde de olumlu etkiler yaratır. Çünkü kan basıncını düşürür ve damar sertliğini önleyebilir. Sarımsak tüketimi bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu enfeksiyonlara karşı da korur. Ayrıca sarımsak antiinflamatuar özelliklere sahip ve vücuttaki iltihaplanmayı azaltır. Sarımsağı düzenli olarak tüketmek kanser hücrelerinin çoğalmasını engelleyebilir. Bu videoda kanserin yayılmasını önleyebilecek 8 besinden bahsettik. Bu besinler anjiyogenezi baskılayarak tümörlerin büyümesini engelliyor. Sağlıklı bir diyetin parçası olarak bu besinleri tüketmek kansere karşı korumada da önemli bir adım olabilir. Ancak şunu bir belirtelim. Her zaman sizi tedavi eden doktorunuzun önerisi sizler için en kıymetlisidir. Bilimsel araştırmaların tüm detaylarını bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Her zaman olduğu gibi efendim, sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalınız.